Herkese merhabalar. Bugün sizlerle baklava hamuruyla çıtır tahinli rulo baklava. İlk önce malzemelerimize gelelim. Şimdi bunun için bir kase böyle dolu dolu tahinimiz var. Bir kase şekerimiz var. Ve 2 su bardağı kadar cevizimiz var. Bir de baklavalık yufkamız var. Ben İrem markasını tercih ediyorum. Cidden çok iyi bir marka. Yani baklavalık yufkada tek marka diyebilirim. Çünkü bütün yufkaları denedim ama hiçbirinden İrem'inki kadar memnun kalmadım. Şimdi gelelim yapılışına. Evet, 2 kat yufkamızdan alıyoruz. Böyle seriyoruz. Sonra benim böyle bir ölçü kaşığım var. O ölçü kaşığımla yani 1,5 tatlı kaşığı diyebilirim. Güzelce seriyoruz. Yayıyoruz daha doğrusu. Çok tahin koymayın çünkü tahin kurutuyor. Boğazdan aşağı inmiyor çok tahinli olursa. Sonra bir yemek kaşığı kadar şekeri döküyorum. Pudra şekeri de kullanabilirsiniz damak tadına göre. Yani bence tam yazlık bir tatlı. Çok hafif. Öyle şerbetli bir tatlı değil. Bunu araya serpiştiriyorum. Ben cevizlerimi doğradım bu arada. Çünkü ağza çıtır çıtır gelince çok daha lezzetli oluyor. Ve rulo şeklinde katlıyoruz. Şu yanlarını da katlayalım ki kuru bir şekilde kalmasın. Bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Sonra böyle yapıyorum. Sonra bir kez daha ortadan ikiye kesiyorum. Yağ gerektirmez. Çünkü tahin çok yağlı olduğu için tahinin yağı yetiyor. Evet, yine iki kat yufkamızı aldım.
Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sonra bir kaşık şekerini atıyorum. Şekeri de kendi damak tadınıza göre belirleyebilirsiniz. Sonra şu şekilde cevizleri döküyorum. Sonra yanlarını katlıyorum ve sarıyorum. Bunu yaparken aşırı hızlı olmanız lazım. Hızlı olmadığınız takdirde donuyor. Şöyle görünüş de şu şekilde. Yani işlem sonuna kadar baklavalık yufkanızın üstünü örtmenize bile gerek yok. Çünkü donmuyor bu yufka. Diğer yufkalar gibi cidden değil. Şu şekilde yayıyoruz. Hızlı ve pratik yapacaksınız. Baklava yufkasıyla çalışıyorsanız. Bu benim yazın favori tarifimdir. Çıtır çıtır oluyor bir de. Yani bunu yiyip sevmeyen kişiyi çok az. Yani tahin seven herkes bu tatlıyı sever. Bir de her yerine eşit bir şekilde yayarsanız. Balığın üstünden enfes verilecek bir tarif yani. Tatlı tarifi. Bir de bereketli bir tatlı oluyor.
Evet, rulo baklavamız hazır, tahinli. Sadece 8-10 tane, evet 10 tane baklavalık yufkadan yaptım. İkişer kat, beşer kere yaptım. Şimdi üzerine kalan tahinimizi sürüyoruz. Ve hiçbir şekilde ben buna yağ kullanmıyorum. Çünkü tahin bildiğiniz üzere aşırı kalorili bir şey zaten. Aşırı yağlı bir şey. O yüzden gerek yok. Yani şeye bile borcamımızı bile, fırın kabımızı bile yağlamadım. Çünkü gerek yok. Bu böyle pişince çıtır çıtır harika bir tatlı olacak. Bunun içine fındık da çok yakışıyor. Kusura bakmayın, sıcak oldu. Vantilatörü açtım. Onun sesi geliyor olabilir. Bu şekilde üzerine bolca tahinimizi sürüyoruz. Aslında bolca sürmemize de gerek yok. Tahinlerimizi güzelce sürüyoruz. Bir tanesi de oradan patladı da nazara olsun. Evet, şimdi sürdük. Bunu 180 derecede ısınmış fırında 10 dakika, bilemediniz 15 dakika, yani üzeri pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Her fırın değişiklik gösterdiği için şu an cidden dakika veremiyorum. Üzeri böyle hafif pembeleştikten sonra alacağız. Hazır. Sadece yapmam 10 dakika sürüyor. Pişmesi 15 dakika, yani yarım saatte böyle bir koca fırın kabı tatlımız hazır oluyor. Size çiçeklerimle sunum yapmak istedim. Bu da tatlım. Altına fındık koydum. Üzerine tahin gezdirdim. Hala çok sıcak ve size çıtırtısını dinletmek istiyorum. Bakar mısın? Sadece 10 dakika sürdü kızarması. Göründüğü üzere. O kadar harika oldu ki size anlatamam. Sadece 3 malzeme. Şeker, tahin, ceviz ve bir de baklavalık yufka. Harika bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup yorum yapmayı da unutmayın lütfen.